Sevgili arkadaşlar, yurt dışı eğitimiyle ilgili birçok farklı program yaptık. Bu kanalımızda, YouTube kanalında farklı farklı videolar var. İzlemiş olabilirsiniz ama izlemeyenler Burak Bey'le yaptığımız programdan sonra muhakkak onlara da bir baksın. Şu anda yine yurt dışı eğitimi üzerine bir röportaj, bir program yapacağız. Aktif Yurtdışı Eğitim Akademik Direktörü Burak Bey bizlerle beraber. Yurt dışı eğitimiyle alakalı ne sormak istiyorsanız ben sizin adınıza burada kendisine soracağım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hadi bakalım. Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi yurt dışı eğitimi her geçen gün daha önem kazandı bizim hayatımızda.
Evet.
Tabii ki iletişim araçlarının çoğalması, dünyanın hepimizin bir oyun alanına dönüşmesi aslında tabii ki yeni nesli daha çok heyecanlandıran bir şey. Çünkü hayata atıldıkları zaman belki bazen negatif tarafları da olan, hep öyle konuşuluyor işte tablet ellerinde, telefon ellerinde ama bu dünyayla entegre olmalarını çok hızlandıran bir durum aynı zamanda.
Kesinlikle öyle.
Şimdi hatta pek çok kelimenin biz Türkçesi, Türk Dil Kurumu onun Türkçesini bulamadan biz onun İngilizcesini, Almancasını neyse hayatımıza alıyoruz.
Çoktan kullanmaya başlıyoruz.
Çoktan kullanmaya başlıyoruz. Şimdi o yüzden yurt dışı eğitim aslında Türkiye'deki yapılan eğitim kadar basit ve kolay olmaya başladı. Bu konuyla ilgili öncelikle şunu sormak istiyorum. Bunu ben söyledim ama sizden duysunlar. Gerçekten yurt içinde okul okumak kadar kolay mı? Masraflar hemen hemen birbirine yakın mı? İşte başarılı olmak, başarısız olmak, işte orada yurt dışında çocuğumuz yalnız mı kalır, öyle mi olur, böyle mi olur? Yani ne kadar fark var yurt dışında okumakla o arası arasında?
Aslında birçok seçenek için neredeyse Türkiye'den daha uygun birçok yurt dışında, Avrupa'da, işte farklı kıtalarda hatta bazen seçenekler yakalıyoruz. Euro'nun işte kuru, Türkiye'deki ekonomik dalgalanmalar bu anlamda velileri çok tedirgin edebiliyor. Evet tamam, her şey güzel, akademik olarak çocuğumuz yapabilir ama acaba ekonomik olarak biz bununla başa çıkabilecek miyiz diye. Aslında işte İtalya gibi, Almanya gibi, Fransa gibi birçok ücretsiz devlet üniversitesi var dünyanın her tarafında.
Çok güzel.
Bırakın ücretsizliğini, üstüne bir de yaşam bursu, yaşam desteği aldığınız ülkeler var. Bunu çok kolayca şöyle formülize edebiliriz. Gitmek üzere olduğumuz, gitmeyi düşündüğümüz ülkelerin bize ihtiyacı var. İnsan kaynağı olarak görüyorlar bunu.
Evet.
Biz de daha iyi eğitim alabilir miyiz acaba mantığıyla bir kazan kazan ilişkisi kurmuş oluyoruz.
İki ihtiyaç birleşiyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla hele ki özel üniversitelerle falan kıyasladığımızda, bazı durumlarda şehir dışında devlet okullarında bile okuduğumuz masraflarla kıyasladığımızda gerçekten yarı yarıya getirdiğimiz opsiyonlar bile olabiliyor.
Bir de zaten bahsettiğiniz sıradan devlet üniversiteleri değil yurt dışı için zaten.
Detaylandırabiliriz. Kesinlikle öyle. Çok daha iyi sıralamalardaki üniversitelerden bahsediyoruz. Bizi üzen bir şey bir yandan bu. Çok fazla üniversitemizin bu ilk 500'lerde, binlerde olmuyor oluşu.
Evet, maalesef.
Ama bahsettiğimiz üniversitelerin pek çoğu, özellikle kıta Avrupa'sı mesela bizim özelinde çok ilgilendiğimiz bir bölge olarak ilk yüzde, ilk 200'de üniversiteler. Buralara bazen YKS sonuçlarıyla öğrenciler, bazen lise ortalamalarıyla, bazen ders dışı yaptıkları etkinliklerle, işte CV zenginleştirici faaliyetlerle mutlaka kabul alıyorlar ve Türkiye'de okuma opsiyonu olan sadece üniversite puanıyla değil, hiç üniversite puanını önemsemeyen yerlerde var.
Ha, sadece üniversite puanıyla da değil yalnız. Aa, anladım.
Örneğin Almanya, Avusturya gibi Türkiye'de ne kazanırsak onu okuyabildiğimiz ülke opsiyonları da var. Bunun dışında hayır ben bununla ilgilenmem, bu sizin lokal sıralama yönteminiz. Ben kendi ölçümlemelerimi kullanırım, seni tanımaya çalışırım diyen bir sürü seçenek de var önümüzde.
Çok güzel. Çok güzel. Peki bu cepte, yani aslında yurt dışında okumakla Türkiye'de okumak zorluk açısından tabii ki birbirinden farklı tarafları vardır. Türkiye'de de öyledir. Bir öğrenci için belki ailesiyle beraber okumak, kimisi için ailesiyle çok yani iyi anlaşamayan bir öğrenci için zordur. Kimisi için ya evde okuyorum ne güzeldir. Evet. Bu biraz da öğrencinin kendisine göre değişiyor. Peki şimdi dünyanın kaç ülkesine ya da hangi kıtalara öğrenci gönderebiliyorsunuz?
Evet.
Önce bu rakamsal olarak buradan başlayalım.
Şöyle haritayı gözümüzün önüne açalım. En doğuda <laughs> en azından benim bildiğim Güney Kore var.
Evet.
Güney Kore'de öğrencilerimiz var. Batı'da da zaten Amerika kıtası, kuzey ile güney ile Kanada'yı da içine alarak söylüyorum. Bu aradaki hemen hemen her ülkede farklı zamanlarda öğrenciler gönderiyoruz. Tabii ki odaklandığımız, aslında Türkiye'deki koşulları, dünyadaki gidişatı değerlendirerek pozisyon aldığımız tercihler olabiliyor. Çünkü toplumun eğilimleri genelde birbirine yakın oluyor. Dolayısıyla son dönemlerde evet Avrupa ağırlıklı çalışıyoruz ama işte Anglo-Sakson kültürü dediğimiz bizim İngiltere, Amerika, Kanada hep popülerdir, hep üst sıralardadır. Mali kısımlarını bir kenara bırakırsak eğer. Onun dışında burslandırılabilen ülkeler aslında bizim çocuklarımız artık en başta dediniz ya çok fazla, bizden daha fazla entegreler dünyaya.
Evet.
Dolayısıyla bizim işte bundan 10 sene önce şurada şöyledir, burada böyledir dediğimiz bilgi verme şekillerimiz de değişmek zorunda. Çünkü onlar zaten bu bilgilerin pek çoğuna genel kültür olarak hakim bir şekilde geliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla yaklaşık 20 ülkede düzenli olarak öğrencimiz var. Ortalama 400 civarı her yıl yerleştirme yapıyoruz bu okullara. 3 yıl eğitim alıp yeni öğrenci tabii ki.
400 civarı yeni öğrenci katılıyor. Tamam.
Her yıl 400 civarı yeni öğrenci sadece lisans seviyesinde. Bunların içerisinde 3 yıl, mesela Avrupa'da 3 yıldır eğitim. 3 yılda eğitimini tamamlayıp gelenler olabiliyor. 4 yıllık fakülteler aynı bizdeki sisteme daha yakın olanlar var. Çok çeşitli bir aslında ama geçişken, ama esnek, ama birbirleri arasında alışverişe çok müsait, elverişli ülkelerden bahsediyoruz.
Peki yurt dışında okumanın avantajlarını sizden de duymak istiyorum ben. Çünkü herkesin tecrübesi, deneyimi birbirinden farklıdır. Sizin baktığınız yerden bir öğrencinin 18-19 yaşlarında buradan direkt yurt dışında Avrupa olabilir dediğiniz gibi, Uzak Doğu olabilir, Amerika olabilir. Bir yerlerde gidip de öğrencilik hayatına başlaması ona neler kazandırıyor? Bir de sizden duyalım.
Biraz mesleki deformasyon da olabilir. Ben ekonomi mezunuyum. <laughs> Dolayısıyla ben biraz eğitim işine de yatırım olarak bakıyorum. Öğrencilerin, ailelerin çocuklarına, öğrencilerin kendilerine yaptıkları bir yatırım olarak bakıyorum. Dolayısıyla aslında evet, şöyle bir tablo yaptığımızda artılar, eksiler, ne harcıyorum, ne fedakarlıklar yapıyorum ve karşında ne alıyorum muhasebesini sıkça yapmak gerekiyor. Ne kazandırıyor?
Ya bir de bir şey söyleyeceğim araya girip.
Buyurun.
Mesela şimdi kredi alınıyor öğrenciler ve kredilerin geri ödemesi diye gibi bir şey söz konusu.
Evet.
Aslında bu da bir kendimize yaptığımız yatırımın bir farklı ifadesi gibi aslında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bunun bir örneği aslına bakarsanız.
Evet, evet.
Şimdi buradan baktığımızda bakın üniversite eğitimi evet bize meslek kazandıran bir şeydir. Ama aynı zamanda üniversite eğitimi bizi hayata hazırlayan, sosyal çevremizi hazırlayan, organize ettiğimiz, eksiklerimizi giderdiğimiz periyottur. Şimdi sadece eğitim kalitesinden, üniversite sıralamalarından bağımsız söylüyorum bunu. Tek başına hayatta kalma becerisi yüksek olan çocukların hayatın geri kalanında çok daha başarılı olacaklarını herhalde hiçbirimiz inkar edemeyiz. Sadece Türkiye içindeki iyi üniversiteleri hadi baz alalım ve onlarla kıyaslayalım. Bu iyi üniversitelerdeki iyi network'ü dünyanın her tarafından toplanmış. Yani Hindistan'ından, Afrika kıtasından, Asya'sından, Rus coğrafyalarından, Amerika'sından her tarafından toplanmış birbirine benzer ama daha kalifiye bir network'ün oluşturacağı etkiyi düşünelim.
Evet.
Ve tabii ki yine maalesef diyerek bunu söylüyorum. Gözlemim bu benim Türkiye 15 senedir danışmanlık yapan birisi olarak. Türkiye'dekinden çok daha fazla katılımcı öğrencinin sürekli proaktif olduğu bir eğitim sistemiyle muhatap oluyoruz genelde. Dolayısıyla bunları mesleki, işte kazanılacak paralar vesairelerin tamamının dışında ben çok önemli bir kişisel gelişim yatırımı olarak görüyorum.
Evet.
Bu da aslında uzun vadede o yatırımın karşılığı olarak hem maddi hem manevi olarak alınabilecek bir cepleri dolduracak bir hal oluşturmuş oluyor.
Kesinlikle.
Bence temelde bunları sayabiliriz avantajları olarak.
Evet. Bir de kıyaslama yapmak için böyle bir veri olması ve böyle bir fırsat olması bence önemli. Herkesin demin de konuşmuştuk. Yurt dışı eğitimiyle alakalı önümüzdeki fırsatları bir kurcalaması, bir karıştırması, bir bakması bence önemli. Bu anlamda kafamız karışsın, karışsın ki daha doğruyu, kendimiz için daha iyi olanı bulalım diye.
Kesinlikle öyle.
Bu arada hangi ülkelere daha çok ya da bölgeye talep oluyor bizde genelde?
Son yıllarda İtalya ve Almanya'nın özellikle çok ciddi bir atılım yaptığını söyleyebilirim. Yani şöyle bir coğrafya olarak karşılaştırın. Almanya neredeyse Amerika'dan daha fazla öğrenci alıyor artık. İtalya'da keza onların yaptığı çalışmalar kesinlikle.
Bu daha çok onların yaptığı çalışmaların verdiği netice.
Yani uluslararası öğrenci çekmeye yönelik çalışmalarla nedir bunlar? Bu iki ülkede de eğitim ücretsiz. Eğitime ücret ödemiyorsunuz. Bir. İtalya'da minimum 3500-4000 eurolarda yıllık öğrenciler burs alıyorlar ve her giden öğrenci bunu alıyor. Yaşam giderlerini de dolayısıyla kolaylaştırıcı bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Almanya zaten Almanya ismi bir marka olduğu için ve Türkiye ile bizim kültürel bağlarımız da çok biliyorsunuz Almanya ile hepimizin bir şekilde bir tanıdığı var.
Evet.
Almanya o anlamda zaten bir avantajlı da, PR anlamında avantajlı da başlıyor bu yarışa. Ama özellikle ekonomik koşulları da dikkate aldığımızda Almanya ve İtalya'nın 3 yıllık eğitimleriyle hem İngilizce hem lokal dilde okuyabiliyor olmalarıyla çocukların en talep edilen ülkeler olduğunu söyleyebilirim. İngiltere, Amerika hep bir kenarda durur. Ama yavaş yavaş biz kendi kayıtlarımızdan, işte sektörel böyle konuşmalarımızda gördüğümüz şey Avrupa'ya doğru bir odak, kıta Avrupa'sına doğru bir odak olduğunu görüyoruz.
Benim şimdi kuzenim doktorası için Hollanda'da bir süredir.
Evet.
Tezinin bir kısmını çalışacak, bir kısmını sonra tekrar Türkiye'de tamamlayacak.
Hollanda da çok önemli bir lokasyondur bu arada.
Şöyle bir şey söyledi.
Evet, belki hani Euro ile Türk lirası arasında ciddi bir fark oldu, bir uçurum oldu ama ben burada asgari ihtiyaçlarımı, yani günlük ihtiyaçlarımı çok daha ucuza karşılayabiliyorum.
Çalışarak. Evet.
Çok daha ucuza alabiliyorum. Şimdi bize aradaki bu 17 kat fark çok yüksek gelse de bu aslında arkadaşlar şeyle de geçerli. Yani bazen üniversite sınavına hazırlanırken bazı okulların puanları çok yüksek gelir, sıralamaları yüksek gelir. Yani önemli olan bizim rakam olarak nerede olduğu değil, biz oraya ulaşabiliyor muyuz, gidebiliyor muyuz ya da bunun yolları nedir?
Aynen öyle. Bizim için uygun mu?
Evet.
Biz buna yetebiliyor muyuz hesabı aslında?
Bunun yolları nedir? Burak Bey gibi bu konuda uzman hem kurumlar hem kişilerle muhakkak görüşmekte fayda var. Az önce konuştuğumuz gibi en azından benim alternatifim nedir?
Evet.
Yani ben yurt dışında kocaman bir dünyadan bahsediyoruz. Belki de benim tanımadığım, bilmediğim bir ülkede çok daha keyifli bir şekilde hayatımı sürdürebilirim, öğrencilik hayatımı. Böyle seçenekler de var. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok keyifliydi.
Ben her yurt dışı sohbetinden çok keyif alıyorum. Özellikle bu bize alternatif olması açısından, yani sıkıştığımız yerden çıkarması açısından. Bu arada bir internet siteniz, size ulaşabilecekleri, detaylı bilgi alabilecekleri.
Aktif Edu bizim aslında logomuz ve firmamızın reklam adı aynı zamanda. aktifedu.com web sitemiz.
Tamam. aktifedu.com web sitesinden rahatlıkla bilgi alabilirsiniz.
Orada iletişim bilgilerimizi kolaylıkla bulabilirler zaten. Evet.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Sağ olun.